Bizim memleketimizde büyüklerimizden bir zat. O zaman böyle vesait falan yok. Çok yaygın değil. Yaya hareket ediyorlar ve belli eşyaları eğer öyle hayvanı da yoksa yani taşıyacak, sırtında taşıyorlar. Sarp, dağlar, kayalar oluyor. Bazen oralardan hayvan da gitmeyebiliyor. Trabzon'un Sürmene kazası var. Sürmene'den, sahilden yaya olarak Bayburt'a çıkacak. Bayburt vilayetine çıkacak. Orada muhtaç bir kişi var. Bayburt'ta ihtiyaç sahibi bir kişi var. Ona erzak yüklenmiş. Sırtında on altı kiloluk bir yağ tenekesi var. Zeytinyağı, işte biraz un, şeker vesaire böyle sırtında yaya gidiyorlar. Mesafe oldukça uzak, yani düşünün ki buradan İzmit'e, Düzce'ye, Düzce'ye kadar gidiyor. Mesafe olarak, ama bunu dik yukarı çıkıyor. Daha doğru tırmanıyor yani düz yol değil. Sırtında bu yükün altında bir zikir gönlüne dolamış, bu zikrine devam ediyor. Yolun yarıdan çoğunu geçmiş. Yani gideceği yere yaklaşmış. Bir an kendini dinliyor. Bakıyor ki kalbi o zikre iştirak etmemiş, dili söylüyor. Gönlü de o zikirle meşgul değil, başka şeyle meşgul. Bu yollar benden şikayetçi olur. Ben Allah'ı takliden zikrettim. Allah'ı haşa kandırmaya çalıştım. Bu yollar benden şikayetçi olur. Bastığım adımlar benden davacı olur. Bu taşlar, bu ağaçlar benden davacı olur. Ben bunun hesabını Rabbime veremem. Ben bu kalbimdeki zikri nerede bıraktım? Bunu da bilmiyorum, hatırlamıyorum. Geri dönüyor, sahile iniyor. Başladığı noktaya geri geliyor. Ben gafletle yürüdüm bu yolu. Oradan zikre başlıyor yine. Şimdi diyorsunuz değil mi? Akıl kârı mı bu yahu? Nerede böyle insanlar? Amerika'da, Pensilvanya'da bulamazsınız böyle insanları. Bu insanlar Allah'ın arzında gizli. Yine senin benim aramda yani. Bizim içimizde bu insanlar. Evet. Biz hep böyle arabası, efendim, rozeti, şöhreti vesaire şunu bunu olan insanları arıyoruz hep. Allah'ın samimi, sadık kulları Allah'ın kubbesi altında saklanmış. Hicab-ı beşere bürünmüş. Allah senin için onda bir nasip lütfede ki onu tanıyasın. Evet. Senin benim deli diyeceğimiz insan o yolu aşağıya iniyor. Tekrar başlıyor. O zikrine yoluna devam ediyor.